Fotodijit ortamında kalıpları fotoğrafını çekip bilgisayar ortamına aktarmayı göstereceğiz. E, tüm tekstil firmalarına ploter dijit bilgisayar full modelhane sistemi kurmaktayım. Telefon numaram sıfır beş yüz kırk beş üç yüz on yedi otuz dokuz kırk beş. Şu şekilde görmüş olduğunuz gibi fotoğraflı dijit masası otomatik olaraktan bilgisayar ortamından onay verdikten sonra kalıplarımızın fotoğrafını çekip direkt olaraktan kalıpları bilgisayar ortamına aktaracak. Ee, şöyle yaklaşabilir misiniz? Arka bedenimiz, ön bedenimiz, e, cep karşılığı, kemer, patlet, bunların hepsi birer kalıp parçaları. Bunların hepsinin kalıbını çektikten sonra fotoğrafını bilgisayar ortamında nasıl yapıldığını göreceğiz şimdi. E, dosyaya tıklayalım. Kameraya tıklayalım. Tamam dedikten sonra resim ala tıklayalım. Resim ala tıkladıktan sonra kamera e, fotoğrafı çekti. Tıklayıp resim ala tıklayalım. Ekrana bu şekilde tüm kalıplar gelmiş oldu. Kaydet deyip e, kare dikdörtgen ikonuna tıklayalım. Kalıpların tamamını kare içerisine aldık. Evet. E, kalıp araştır ikonuna tıklayıp burada bir dakika müsaade istiyoruz. Evet, kalıplarımızı taradıktan sonra kalıbımız üzerine bir kere sol tıklıyoruz şuradan. Kalıp araştırmayı temizleme diyoruz daha önce. Daha sonra kalıp üzerine bir kere sol tıkladık. Açılan pencerede yan tarafta her bir kalıbımıza sanal olaraktan bir, iki, üç, dört, beş diye kaç tane kalıbımız varsa hepsine birer isim veriyoruz. Biz burada sanal isim verdiğimiz için bir, iki, üç diye kodlandırıyoruz. Yani ön, arka, kemer gibi isim vermek gereğini duymuyor, duymuyoruz. Bu isimleri daha sonra P D S alanında yeniden doğru isimlerini gireceğiz biz bunların. Ön çarpı iki, kemer gibi, arka çarpı iki gibi yeniden isimleri P D S alanından gireceğiz. Şu anda hepsini isimlendirdik. İsimlendirdikten sonra sol basılı tutup kare içerisine alıyoruz kalıpların tamamını. İsimlendirme işlemi bittikten sonra evet, daha sonra D X F modunda formatında dışarı aktar ikonumuzu seçtikten sonra D X F formatında kaydeti seçiyoruz. Bu açılan pencerede bir tane isim veriyoruz D X F kalıplarına. Kaydet ikonunu seçtik. Bunu küçük simge durumuna düşür, düşürelim. P D S alanımızı açalım. P D S alanında dosya aç ikonumuzu seçtikten sonra açılan pencerede C tıklıyoruz. Masa üstünde yeni oluşturmuş olduğumuz kalıbı açı tıklıyoruz. Daha sonra tüm kalıplar ekrana gelmiş oluyor. Arkaya tıkladık. Ön bedenimize de tıkladık. Küçültelim mouse tekeriyle. Daha sonra birbirlerinden ayıralım kalıpları. Biraz büyütelim bir tanesini.
Bir tanesini büyütelim. Önü mesela büyütelim. Ee, şu noktalar görmüş olduğunuz gibi dijitten gelen kalıplar böyle noktalı geliyor. Bunu noktalarını yok etmek için, silmek için boşlukta sağa tıklayıp nokta bilgisini değiştir ikonunu seçiyoruz. Aktife tıklayıp pencereyi yukarıya taşıyabilir miyiz? Şöyle. Evet. Şimdi tek tek noktaları seçiyoruz. Sol basılı tutarak seçiyoruz noktaları. Silmek istediğimiz noktaları tek tek seçtikten sonra şimdi e, karakter kısmına tıklayıp bir kere boşluk bırakıyoruz. Seri kuralına tıklayıp bir kere boşluk bırakıyoruz. Uygula dediğimiz zaman görmüş olduğunuz gibi noktalar silinmiş oluyor. OK diyoruz. OK dedikten sonra işlemimizi bu şekilde devam ederek tüm noktaları temizleyebiliriz. E, bu kadar. E, herkese duyurulur. Fotodijit işlemi yaptık. E, fotodijit e, bilgisayar, plotter, full modelhane sistemleri kurmaktayız. E, tekstil firmaları bizimle iletişime geçebilir. Herkese kolay gelsin diyorum. İyi çalışmalar.